Herkese merhabalar. Gümüşhane Kürtün ilçesi Çağlayandibi Şelalesi. Suyun düşüm noktasındayız. Bu arada kanalıma abone olup videomuzu beğenmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şu anda Çağlayandibi Şelalesi'nin düşüm noktasındayız. Mükemmel yani, ben bir şey söylemek istemiyorum yani. Sizi düşüncelere kaptırıyorum. Helal hoş olsun. Siz de güzel bir ince bir güzellik yapıp kanalımı beğenip abone olursanız bu videoların devamı gelecektir arkadaşlar. Ben şimdi kaldığım yere rotamıza devam ediyorum. Görüşmek üzere.